Hastamızın diyalizörünü belirledik. Setin orderına göre solüsyonlarını belirledik. Makinamızı setledik, basınç kontrolünü yaptık, setlerimizi yıkadık. Daha önce de bahsettiğimiz gibi setlerimizi yıkamamızdaki amacımız hem setlerdeki e, yırtık veya diyalizördeki patlak bir durum varsa onu tespit etmek, hem setimizdeki etilen oksiti akımını sağlamak. Şu anda makinamız hazırlanıyor. Hasta alımı için hazırlık yapıyoruz. Bikarbonatımızı taktık. Solüsyonumuzu belirledik. Solüsyonumuzu aldık. Diyalizörümüzü belirledik. Basınç kontrolümüzü yaptık. Yaklaşık yedi yüz cc ma ile setlerimizi yıkadık. Hastamızın giriş tansiyonunu aldık. Girişte kilosunu tarttık. Giriş çıkış kilolarımız bizim için çok önemli. Diyaliz esnasında hastadan çekeceğimiz sıvımız çok önemli. Şu anda hastamıza fistül girişimini yapacağız. Trilimizi kontrol ediyoruz. Çalışıyor mu? Evet, şu an çalışan bir fistül, güzel gelişmiş damarları olan bir hastamızın girişimini yapacağız. Şu an arter girişimimizi yaptık. Mümkün mertebe iğne aralarımızı açıyoruz. Fistülümüze çok yakın girmiyoruz. Şu an gördüğünüz çok ideal bir fistül ve çok ideal bir girişim. Şu an ven iğnemize giriyoruz. Ters yönde girdik. Bu şekilde hem resirkülasyonu önlüyoruz, hem diyaliz etkinliğimizi arttırıyoruz. Şu anda kelebeklerimizi sabitleyeceğiz.
Evet, şu anda iğne girişimlerini yaptık. Hastamızın diyaliz makinesine bağlıyoruz. Yine daha önce bahsettiğimiz gibi iki iğne girişimiz var. Arter ve ven olmak üzere. Şu an arter setimizi arter iğnemize bağlıyoruz. Düşük pompa hızında hastamızın kanını çekmeye başlıyoruz. Heparin dozumuzu belirledik. Yine doktorumuzun belirttiği order'a göre heparinimizi hazırladık. Özellikle düşük pompada başlıyoruz. Direkt kanını çektiğimiz için daha sonra pompa hızımızı arttıracağız. Hastamız hipotansiyona girmesin diye düşük pompa hızıyla başlıyoruz.
İki dört yüz vardı. İki buçuk yapayım. İki sekize falan bırakayım.
Bugün beraber gelsin. İki dört yüz kalsın.
İki buçukta yapalım.
İki buçuk.
İki buçukta bırakalım bugün.
Şu an kilo ayarını yapıyoruz.
Süremiz belli.
Hastamız şu an gayet iyi. Yeterli seviyede kanını çektiğimiz zaman sonra diğer iğne bağlantımızı yapacağız. Şu an diyalizörümüz doluyor. Diyalizörümüz dolup ven hattının belli bir seviyesine geldiği zaman ven bağlantımızı da yapacağız. Evet, şu an ven hattımızı ven iğnemize bağlıyoruz. Yine bir giriş tansiyonu almıştık diyaliz öncesi. Bir de hastamızı diyalize bağladıktan sonra tekrar bir tansiyon alacağız. Hastamızın heparinini başlatıyoruz. Bir miktarını bolus verip diğer kısmını infüzyon şeklinde diyaliz boyunca devam edeceğiz. Şu an hastamızın diyaliz bağlantısını yapmış bulunuyoruz. Geçmiş olsun.